Burada insan dost tutuyorsun, otuz sene arkadaşın seni otuz sene sonra satabiliyor. Aman Allah'ım, ya ben bu adama ne kadar iyilikler yaptım. Ne kadar kan kardeşlik, böyle candan kardeşlik. Ama adam zor zamanda beni sattı ya. Bu kötülükler de yok. Kötü duygu yok. Cennette kötü duygu diye bir şey yok. Adin cennetleri var orada. Firdevs cennetleri var. İnsan Allah'ın lütfuyla cennete girecek. Cennette amelleriyle yükselecek. Hafız daha yüksek mertebede. Kur'an'ı okuyor. Bülbül sesli. Sadık tüccar, dürüst tüccar, doğru sözlü tüccar. Peygamberlerle beraber. Şehitler peygamberlerle beraber. Salih insanlar. Bak doğruluk ne kadar önemli. Cennetin anahtarı nedir biliyor musunuz? Doğruluktur. Kim söylüyor bunu? Peygamber Efendimiz söylüyor. Cehennemin anahtarı nedir? Yalancılıktır. Kişi doğru söyleye söyleye sıddıklardan yazılır. Doğruluk da cennete götürür. Kişi yalan söyleye söyleye kezzaplardan yazılır. Yalancılık da kezzap da cehenneme götürür. Doğruysanız gönlünüz rahattır ve Allah'a yakınsınız. Kalbiniz eğriyse يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün Allah'ın karşısında ne malınızın ne evladınızın size bir faydası olmayacak. Neyin faydası olacak? Şu tertemiz bir kalbiniz var ya, hiç eğrilik yok, kötülük yok. Kimseye karşı bir nefret, kin, haset, kovuculuk, gıybet, dedikodu yapmamışsınız. Pırıl pırıl, tertemiz, size yapılmış, affetmişsiniz. İşte siz doğrulardansınız. Doğrulardansınız. Her ne kadar yazılsa da efendim eğri olsam yay gibi elde tutarlar beni. Doğru olsam ok gibi yabana atarlar beni, atsınlar. Allah seninle beraber gel. Allah bir kulu sevdi mi gerisi beyhudedir. Boştur. Allah sevsin seni yeter. Rabbim bizimle beraberse korkma. Ve sonu cennettir. Hatta öyle insanlar da vardır ki Allah'a yakın, onların derdi cennet de değildir, Allah'ın rızasıdır. Dualarında bile mal, mülk, makam, mansıp, rahat, huzur bunları bile istemezler dualarını. Ya Rab senin rızanı isterim. Allah'ım senin rızanı isterim. Böyle güzel insanlar vardır. Ve kulun Allah'ın rızasını nasıl kazandığının ispatı, delili nedir biliyor musunuz? Bir kul diğer insanlara ne kadar faydalıysa Allah katında da o kadar makbul, kıymetlidir.
İslam'da inzivaya çekilen mi? kırk yıl hocam evinden çıkmamış mübarek bir adam. Öyle bir şey yok. kırk yıl insanlara hizmet etmişse mübarek adam odur. Bizim İslam dininde ölçümüz budur. Bir Müslüman nasıl kıymet kazanır? Halkın arasına karışıp eza ve cefalarına katlanarak onlara hizmet eden bir insan, bir köşeye çekilen bir insandan hayırlıdır diyor Peygamber Efendimiz. Hayrun nas men yenfeun nas. İnsanların en hayırlısı, insanlara en çok faydası olandır. El mu'minul kaviyyu hayrun minel mü'minid zayıf. Güçlü mümin her bakımdan, ilim olarak, mal olarak, ahlak olarak, sağlık olarak güçlü mümin her bakımdan zayıf müminden hayırlıdır. Pamuk ipliğiyle bağlı olanlardan hayırlıdır. Sürekli kendisiyle ilgilenen insanlardan güçlü olan her zaman hayırlıdır. Rabbim bu basireti, feraseti bize versin. Cennet böyle kazanılır. Allah'ın rızasıyla kazanılır. Kulları memnun etmek elbette güzel ama önce memnun edeceğimiz Rabbimizdir. İşte onlara Firdevs cennetleri var. Meva cennetleri var. Darül Hult var. Onlar İlliyin cennetlerindedir. Cennetteki nimetleri de Kur'an-ı Kerim'de o kadar güzel tasvir ediyor ki Allahu Teala. Ya Rab, cennetinde bize cemalini göster. O gün yüzler parlayacak. Yevme tebyaddu vucuhun ve tesveddu vucuh. Nurlanacak. Allah'ım o nurlanın, nurlanan yüzler gibi seni görüp hayran olan o insanlar arasına bizleri de dahil eyle. Cennetinden, cemalinden bizi mahrum etme Allah'ım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.